Evet arkadaşlar, şöyle video çekeyim kendiniz görün diye. Bu son üç taneyi yeni aldığım için ötekinler adapte sağlayamıyorlar. Şimdi onları güttüm geldim. Görüyorsunuz. Ece bugün tam altı ay on günlük ve yavruluktan beri koyun görmemesine rağmen, yani aldığım adam sağlam olduğu için içgüdüsel olarak herhalde koyun nerede o orada. Kurban Bayramı'ndan kalan kemik sağda solda insanlar atıyor. Onları bulup bulup topluyorlar. Şöyle koyunlarımızı da yakından göstereyim. Daha sonra tavuklara geçerim. Şu süsen bizim ilk eski hayattan bezdiren koyun. Şunla bunlar analı kızlı. Gene bizim burası böyle. Görüyorsunuz mesela otları, yabancı otları insanlar yoluya atıyor. Ağaçları budayıp şöyle dışarılara atıyorlar. Koyunlar yerlerini bildikleri için, bak yerlerde yeşil otlar da var ama onları geziyor. Ta hava kararmaya yakın otlamaya başlıyorlar. Nerede dökülmüş meyve var. Bak, armut soktu ağzına gidiyor. Bakın Ece gene yanlarında. Artık kuyruğunu da kıvırmaya, erkekleşmeye başladı. Fakat dün bugün yağmur yağdı. Yağmur yağınca çamurun içine yatıp yuvarlanıyor, yüzüyor, her tarafı leş gibiydi. Şu an biraz kurumuş. Şu koçu da sonradan almıştım. İlk başta yaklaşık kırk kırk bir kiloydu. Geldi otuz beşlere kadar düştü. Belki daha da düşmüştür, tahminlerime göre söylüyorum. Şimdi yeni yeni boy, boy atmaya, kilo almaya başladı. İyice yavaş yavaş kemikleri gözükmeye başlamıştı. Niye kaynaklanıyor bunlar? Benim tahminlerime göre diğer hayvanlar yeme sokmuyor. En başta elle besledik sürekli. Şimdi artık çakal oldu. Şimdi gelişmeye başlar. Bir on on beş gün adaptasyon süreci oluyor. Diğerleri de geleli iki gün oldu.
O şu, şu biri. Onun, onun için gittim zaten almaya. Bunun bir de ikiz kardeşi vardı aynı bu şekilde. Bunlar üç, üç buçuk aylık gebe dediler. İkiz kardeşini ne dediysek, ne para verdiysek vermedi. Onun yerine bu da dişi kuzulu olduğu için, ben üreteceğim için yani koyun koyundur dedik başta, daha acemiyiz. Tam ırk almıyoruz ama şu lakun diye aldım bunu, bu koçu. İlla kırmalıklar vardır içinde. Bunlar Tahirova şu ikisi. Şu da Merinos'la Doğu Friz kırması gibi bir şey. Hepsi süt, süte odaklı. Zaten bunları sağıyoruz. Daha memeleri falan görüyorsunuz. Bunların üçünü sağıyoruz. Daha. Görüyor. Dediğim gibi bak bahçeden insanlar koparttıkları şeyleri böyle atıyor. Bunlar da taktikleri bildikleri için ben bu koyunları da burada komşudan aldığım için biliyorlar her yeri. Geziyorlar. Akşam da yerlerine geliyorlar. Otlamasını istiyorsam başlarında bekliyorum bu şekilde. Şimdi durdurayım. Tavukları da göstereyim biraz. Bayağıdır video çekmiyorum. Evet. Şöyle kaldıkları yeri de göstereyim. Şuraya balleleri koyduk ama yani ilerleyen zamandan da burayı boşaltıp açmayı düşünüyoruz. Şöyle her gün bir ağaç yaprağı. Bugün komşu bahçesindeki ağaçları buduyor. Oradan astım. Görüyorsunuz mısır yaprağıdır, yonca ballesidir. Karpuz kabuklarını falan kesip biraz arpa atıyoruz. Süt yemi de verdik. Fakat artık sütünü kessin diye süt yemi vermiyoruz. Çünkü kuzuya bir dahaki doğuruşunda kuzuya az süt verir falan diyorlar. Şu an hepsini deneye deneye sağdan soldan sonra sonra tecrübe etmeye çalışıyoruz daha. İki gündür yağmurlu olduğu için şu büyük horozlarımızdan tek kalan horozumuz iki gündür havalar yağmurlu olduğu için biraz kuyruklar düşmüş. Bayağı bir yağmur yağdı. Yani sel ayarında olacak gibiydi. Çadırlara falan hemen su bastı. Birden yani bardaktan boşalırcasına doluyor. Zaten çadırımızı su alıyordu normalde. Gene aldı. Ama hafif. Bir saat iki saat yağıp geçtiği için. Şöyle bu da bu seneki en büyük G S G tavuklardan. Kazlarımızı yüzde yüz kararlıyım bu sene. Hepsini vereceğim çünkü hiç suyun sesini bırakmıyorlar. Bir de yaz aylarında olduğu için koyar koymaz bütün içine giriyorlar, işiyorlar, sıçıyorlar.
Ne oldu lan? Şu biraz düşünüyor gibi, onu tutar bakarız. Yağmurlarla hem hastalık da geliyor olabilir. Yani çok uzaklardan çünkü ara ara yağıp yağıp geliyor. Hava birden sıcaktı. Yağmurlar da birden yağınca etkilemiş de olabilir hayvanları. Biraz kırgınlık olabilir. Onlara vitamin takviyesi, hastalığı varsa bakarız hırıltısı, ona göre ilaçları veririz. Bu tek splaşımız, tek olan, tek büyüdü. Bir tek bunu bir yumurta atmıştık, bu çıktı. Şöyle hindilerimizi de göstereyim. Hindilerimizi saldığımızdan beri hiç kaybımız yok. Fakat gelişimleri biraz yavaş oldu. Şöyle görüyorsunuz. Bilmiyorum yavaş mı oldu. Yani hindide de pek tecrübem yok daha. Şu şekilde aralarında bazıları büyük. iki üç tanesi yanık mı kaldı? Ya da dişi mi erkek mi? Dişiler mi küçük, erkekler mi büyük? Pek şey yapamıyorum. Bak görüyorsunuz kendi kendilerine koyunlarımız dolaşıyor. Ama pek yeni aldıklarım onlarla takılmıyor. Kendileri bir sürüden alındığı için üç tanesi. Üçü beraber takılıyorlar. Şu çadırımızı da göstereyim. Bu sene gurk tavuklardan lillallah ettim. Hala daha da gurk tavuğumuz var. Havalar aşırı sıcak. Bu mevsimde yani zaten aman aman üretmek istemiyorum. Biraz da hayvanları azaltacağım. Bu sıcaklar geçsin. Bir iki set sahiplendireceğim. Çünkü yani fazla olunca iyi bakamıyorum. Diğer videolarda da söylediğim gibi. Gurk. Diğer kümeste de bir gurkumuz var. Yani bunları birilerini vazgeçiriyorum, birileri gurk oluyor. Birilerini vazgeçiriyorum, birilerini gurk oluyor. Bayağı sıkıntılı şu an. Şöyle Brahmaları da arada sahiplendiriyor. Sayıları azalıyor. Birer tur, birer tane aldı gitti herhalde. Bunların hepsi horoz olduğu için. Şöyle.
Şu salmonella sallabaş gibi olan tavuğumuz artık tamamen düzeldi. İbiği kızardı, tüneye falan çıkmaya çalışıyor. Tüyler, tüye de girdi. Şu an yeni tüy de düzüyor. Kaçıl bakalım şu, şunun arkasındaki. Şöyle görüyorsunuz sırtı falan full yeni tüy. Ama bunun yaşamasının sebebi de horozumuzun iyi olması. Normalde horozlar, genç horozlara dikkat ederseniz bir tane hasta düşkün olduğu zaman sürekli onun tepesinden inmeyip öldürüyor. Böyle tecrübeli horozlar olduğu zaman mesela aşırı hiç hayvanı zorlamadı. Hiçbir eşliyor gibi yapmadı. Kendi kendine hayvan rahat bir şekilde yaşadı. Yani bunlar farklı kan hayvanlar, horozla tavuklar. Onun için bir set oluşturduğunuz zaman sürekli kendini bilen hayvanlar olduğu zaman zorlama yapmaz. Ama o horozun yanına yeni tavuk atsanız onu zorlar tabii ki. Görüyorsunuz bu hayvanlar da aynı şekilde. Yalnız horozlarımız daha genç. Hepsinin şunun mamuzlarını kendim kesmiştim. Bununkini hiç ellemedik. Aşırı fazla uzamışlar. Genç olmalarına rağmen mamuzları fazla. Hiç yaz sıcakları boyunca çadırımız serindi. Hiç kayıp vermedik. Yani burada şurada yatan tavuğumuz da gurk. Bunlar da tüye girmedi daha. Su aldı dediğim şu kadar bir su aldı. Fakat sürekli kış olduğu zaman, sürekli yağmur yağdığı zaman tabii ki alacak. Görüyorsunuz. Tavuklarımız kelaynak kaldı. Orada yatan da gurk. Hintlerin gurkundan ayrı bir de bunların gurklukları da var. Dışarıdaki genel anlamda durum bu. Pek sık video atmıyorum. Şu da yetişen en büyük horozumuz, onu da göstereyim görmüşken. Bugün hava hafif serin. Onun için hayvanlar geziyor. Bu da yetişen en büyük horoz. Bakalım kendi hallerinde doğal büyüdükleri kadar büyüyecekler. Daha sonra sahiplendirmeyi yaptığım zaman yeni yerlerine koyacağım.
Sadece Hintlerden gurk altı atarak koyacağız. Yani kendime hobi olarak. Daha bir yani yem pahalandı, her şey pahalandı diye bir tane tavuk bile satmadım ben. Şöyle bu horozumuzu da maalesef sakatladığı için buraya koyduk. Biraz maşallah ama çok fazla görüyorsunuz, bilezik sıkıyor, neredeyse patlatacak. Bu da mesela genç bir horoz. Daha geçen senenin son aylarında mesela bir buçuk yaş ayarında ama mamuzlara bakın. Kartoroz gibi. Yani cüsseli hayvanın mamuzları herhalde seri çıkıyor. O köy horozları falan bu ayara gelene kadar dört beş sene geçiyordu. Şöyle tur tur farklı farklı hep hayvanlarımız var. En son kayıplardan sonra hiç kayıp yaşamadık. Bu videoda bu şekilde olsun arkadaşlar. Merak edenler için, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.